Zeynep'i çek.
Çok güzel oynuyor.
<laughs> Zeynep ne yapıyorsun?
Zeynep aç aç. Bak ne kadar güzel açıyor. Aferin kızıma.
Gözleme açıyor.
<laughs> Çok güzel. Babamı süreyim mi? Yanağına.
Sür. Yok sürme sürme.
Bundan süreyim.
Sen bir bırak, rahat bırak da şey açsın.
<laughs> Yüzüne.
Gözleme açsın.
Yeter.
Böyle yaz Zeynep. Yaz Zeynep. Esaslar.
Taklitini yapayım.
Oh!
<laughs> Masayı kırdı.
Vurma vurma.
Ben de yapacağım. Ben de, ben de.
Onları pis etme.
Ben açıyorum.
Kızım yüksekten aşağı vurma, öyle yapma.
Oy elini kıracak şimdi ha. Aşağıda ya.
Ben de yapıyorum.
Sen yap, o da yap. O da sana bakarak öyle şey yap.
Böyle yap bak bak Zeynep bak böyle yap. Böyle yap. Böyle yap.
Hayır. İlk önce böyle
Bana ne
Böyle tamam.
yapıyorlar.
yapıyorsun be?
Böyle yap. Böyle böyle yap.
Önce böyle yapıyorlar.
Karışma.
Daha ilk önce şöyle yapıyorlar.
Kendini vuracaksın.
Geliyorlar böyle vuruyorlar. Sen bunu alıyorlar. Böyle yolmaya başlıyorlar.
Ha böyle. Böyle böyle böyle. Hadi.
Hı? Yolmaya başlıyorlar.
At at at. At. Yırtıyor yırtıyor. <laughs> Böyle böyle yapamıyor.
<laughs> Ellere bak, ellere, Allah yarabbim. <laughs> Düştü.
<laughs> Bununla yapsam bununla çok yap.
<laughs> Düşürdü.
Böyle böyle.
<laughs>
<laughs>
Düzeltiyor.
Oğlum.
Onu bozma, onu bozma, onu bozma.
Tamam tamam. En baştan geçeyim.
Meryem abla ben de yapıyorum sizin gibi bak.
Nisa'cığım şey versene Merdan'ım.
Hayır daha dur. Bir dakika şunu alayım.
Bunu da mahvettim. Allah'ım o kadar da çıkmış. Ne yapıyorsunuz ya?
Aa.